Merhabalar sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Evet, Eylül iki bin yirmi tarot yorumlarına hoş geldiniz. Steph's Tarot'tasınız. Evet sevgili arkadaşlarım, Steph's Tarot, Steph's Quantum Tarot'tu daha önce. Artık değiştirmeyeceğim. Yani Steph's Tarot daha akılda kalıcı olsun diye kolay bulabilmeniz için, e, kısalttım. E, zaten Sedef'in tarotu Steph's, <laughs> Steph's Tarot yani sonuçta. Evet. Ee, ama tabii aramaya ne gerek var? Abone olursanız sevinirim. Ee, abone olundu butonunun yanındaki titreşimli zil butonu, tümü yazan titreşimli zil butonuna tıklarsanız da her video koyduğumda anında ileti alabilirsiniz. Evet sevgili terazi arkadaşlarım, kullanacağım deste Chris N'in The Light Seers Tarot destesi. Ee, ne zamandır istemiş olduğum bir desteydi bu. Ve sevgili, e, arkadaşım Zuhal Danimarka'dan bana şu motivasyon destesinin yanında bir de bunu hediye etti. Kendisine çok teşekkür ediyorum tekrar. Evet, bakalım terazi arkadaşlarım, hazırsanız karıştırmaya başlayalım. Eylül iki bin yirmi nasıl enerjiler taşıyor sizin için acaba? Evet terazi arkadaşlarım. Terazi burcu için Eylül iki bin yirmi neler getiriyor? Terazi arkadaşlarımın neyi bilmesi gerekiyor? Evet, bu arada geçen gecelerde bir canlı yayın yaptım sevgili arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Ee, bir dişil ne düşünüyor videosu da yaptım bir farkla. Hep eril ne düşünüyor yapıyoruz ya, dişil ne düşünüyor videosu da yaptım. Ama eril ne düşünüyor meselesini canlı yayında yapmıştım zaten. Kanalımın videolarım bölümünde bulabilirsiniz. Evet, bu arada haftalık bir video yaptım. Haftalık video burçların arasına girmiş olabilir. Sorun değil. Sonuçta kendi burcunuzu kanalımın videolarım bölümünde bulabilirsiniz. Eylül tarot yorumlarını. Evet sevgili teraziler için Eylül iki bin yirmi nasıl enerjilerle dolu? Sevgili teraziler için. Evet, kartlarımızı seçtik. Her ay yaptığımız gibi dört kart genel enerjiler ne diyor? Seçtik. Sevgili teraziler, ilk kartınız, aha, kılıç dörtlüsü. Evet, bir rehabilitasyon dönemi var zannedersem ya da olmuş önceden.
Aa, ne güzel bir şey çıktı. Ace of Cups, kupa ası. Sevgili teraziler. Ne ne ne. Evet, aşk var mı aşk? Evet, aşk var diyor. Ama nedense siz böyle kendi içinize gömülmüşsünüz. Bakın. <clears throat> Bir şeyler kafanızı meşgul mü etti? Zor bir dönem mi geçirdiniz? Şu geçen aylarda da olabilir. Ruhsal olarak bir tükenmişlik sendromu var sanki bazı terazilerde. Evet, kimileriniz böyle büyük kararlar vermiş, hayat tarzını değiştirmiş, yer değiştirmiş olabilir. Ya da işte bir takım ilişkiler konusunda, özel ilişkiler, aile ilişkileri, bunlarla ilgili belki bir takım mücadeleli bir dönemler geçirmiş, yorucu dönemler geçirmiş olabilirler. Belki de bir sebeple üzüntülü dönemler geçirmiş olabilirler. Ama artık hani o mücadeleyi bir süre bırakmanızı ve mola vermenizi istiyor bu kart. Eğer hala böyle bir süreçteyseniz. Ama bazılarınız zaten herhalde bu süreci atlatmış olabilir. Şu an eğer atlattıysanız, evet, kupa ası gibi artık sevgi boyutunun olduğu harika şanslı bir dönem açılmış sizin için ya da açılıyor sevgili terazi arkadaşlarım. <clears throat> Kimileriniz ise sanki bir aşkla alakalı olarak kendilerini tükenmiş hissederek, evet, bir dinlenmeye çekilmiş olabilirler ya da dinlenme ihtiyacı duyacak olabilirler. Kırık bir aşk hikayesi olabilir bu işin içinde. Ama e, illa karşı cins aşkı olmayabilir. Hani kalp mevzuları, e, çok sevdiğiniz bir şey ya da birileriyle ilgili olarak, okey? Evet, böyle bir <clears throat> e, evet, kendi ruhunuzu tekrar rejenere etme gereği duyduğunuz bir durum olmuş ya da oluyor herhalde terazi arkadaşlarım. <clears throat> Ama şanslı bir döneme giriyorsunuz diyebilirim kupa asıyla. Hani sanki artık kalbiniz ve e, ruhsal dünyanız, duygusal dünyanız şifalanmaya başlayacak gibi görünüyor. Oo, bir de kılıç kraliçesi çıktı. Vuhu, bağımsızlığın timsali olan kılıç kraliçesi ve bu sizsiniz işte sevgili teraziler. Değil mi? Hava grubu e, burcu olarak sizler. Evet, direkt bakın siz çıktınız burada. Kılıç kraliçesi kendini bağımlılıklardan kurtaran ve kendine uyanan bir kadındır. Kendini esaretten kurtaran dul kadın olarak da bilinir bazen. Belki aralarınızda hani boşanmış teraziler varsa o zaman ne demek istediğimi anlayacaklardır. Hani daha bağımsızlığınıza, özgürlüğünüze düşeceğiniz bir dönem geliyor sanki. Artık hani kendinize bir uyanış var. Anladığımız kadarıyla veya bazı teraziler zaten bu uyanışı çoktan yaşamış ve gayet özgür ve bağımsız bir hayat tarzı sürüyor olabilirler. Evet, e, terazi arkadaşlarım.
Artık hani problem çözücü olabileceğinizi ama aynı zamanda bir o kadar da albeninizin arkasında mesafelerin olabileceğini, hani hem albenili hem çekici hem cazibeli ama bir yandan da mesafe koyabilen ve makara tukara işlere gelmeyen, gerekirse bazı toksik ilişkileri kesip atabilen bir noktaya gelebileceğinizi anlatıyor. Bunu izleyen terazi erkekleri ise e, bu hayatınıza girmiş ya da girecek olan bir hava grubundan, yine ikizler, terazi ya da kova burcundan bir hatunu da simgeleyebilir sevgili terazi erkekleri, ki belki de bu kişiyle alakalı bir aşk hikayesi ortaya çıkacak olabilir. Belki de çıktı, belki çıkacak. Bazı terazi erkekleri için sanki bir aşk mevzusu var hava grubundan birisiyle. Ya sizin gibi terazi ya da ikizler kova etkisi almış olabilir. Başka bir burçtan olması da tabii ki mümkündür ama hani böyle biraz mesafeli, soğuk olabilen ama soğukluğunun arkasında böyle bir cazibeli ve albenili bir kişilik var, kendini bilen, evet, hizasını bilen, karşısındakinin de hizada olmasını isteyen, sağlıksız davranışlara pek prim vermeyen, evet, dediğim dedik, çaldığım düdük, attığım <laughs> astı, astığım astı, kestiğim kestik diyebilecek bir e, dişi enerji yani aynı zamanda. <clears throat> Kimi terazi kadınları belki bu noktaya da gelecek olabilir. Evet, belki onları yoran bir aşk hikayesinin ardından da olabilir bu. Kimileriniz için böyle bir hikaye çıktı buradan. Evet, ama bazı terazi kadın arkadaşlarım için ise bir aşk doğuyor sanki ve siz de demleniyorsunuz. Bakın böyle bir oturup düşünüyorsunuz ya deniz kenarında ya da e, duygularınızın kıyısında. Evet, orada bir kuş da tepenizde uçuyor. Saçlarınız da uçuşuyor, elinizde kılıç. Ama bu sefer hani e, bir aşk kapınızı çalsa bile, okey, geçmişte çok sizi yormuş oldukları için birileri <clears throat> ya da hayat bir şekilde sizi yormuş, ya iş güç ya aşk meseleleri. Bakın burada bir kalp de var. Muhtemelen bir kalp meselesi de olabilir bu ya da yasak aşk mevzusu da olabilir. Evet. <clears throat> Artık daha temkinli olacaksınız yani. <clears throat> Aşkınızı belki de arka planda tutacaksınız. Bakın sırtınızı dönmüşsünüz ama yine de dibinizde o aşk var içinizde. Evet. Ya da çok bağımsız görün, görünecek olabilirsiniz ama arka planda sanki için için aşk istiyor gibisiniz.
Ve aha, çok güzel bir kart çıktı. Çok olumlu. Evet, para altılısı. Para altılısı gerçekten çok olumlu, pozitif bir karttır sevgili terazi arkadaşlarım. Bakın zaten yönünüz nereye doğru? Para altılısına doğru. Yani biraz daha sanki finansal ya da iş konularına eğilecek gibisiniz. Belki de iş konuları ve para konularıyla ilgili oturmuş, hmm, hmm, şöyle mi yapsam böyle mi, şu hesaplar bu hesaplar diyerek böyle bir şeyleri hesapladığınız, ölçüp biçtiğiniz, analiz ettiğiniz bir dönem var sanki. Ya paranızın ayarını tutturmaya çalışıyorsunuz, ya oradan alıp oraya veriyorsunuz, ya bir, birilerine yardım edecek olabilirsiniz, parasal destek verecek olabilirsiniz, bağış yapacak bile olabilirsiniz ki önerir bu kart. Hani sen verdikçe ve içten verdikçe ve karşılık beklemeden verdikçe evren de sana kat kat gönderir diye de e, tavsiyede bulunur yani para altılısı. Evet, bakın, e, bakın alan el veren el var burada. Ya alan elsiniz ya veren elsiniz. Belki de her ikisisiniz sevgili terazi arkadaşlarım. İş yaşamınızda güzel iş gelişmeleri olabilir. <clears throat> Karşılıklı alışverişler, ticari anlaşmalar, para akışları. Evet, bir para desteği almanız da mümkün. Belki belli bir proje ya da işle ilgili olabilir bu. Bakın düşünür moddasınız zaten burada ve ayağınızı şey sanki hani kendiniz temkinlisiniz ve ayağınızı e, sağlama alıyorsunuz. Evet, sağlam kazığa bağlamak istiyorsunuz yani bir şeyleri. Evet, bir haber de gelebilir parayla ilgili. Güzel bir haber. Evet, bazılarınız için ise aşkla bağlantılı olarak yorumlarsak, aşkla bağlantılı olarak karşılıklı alışverişin sağlıklı bir şekilde olduğu ve ideal bir e, ilişki modeli diyebileceğimiz partnerlerin birbirini e, iyi günde kötü günde desteklediği ve birbirini sık boğaz etmediği bir ilişki modeli arayacak gibisiniz veya böyle bir ilişki modeli bulma olasılığınız yüksek gibi görünüyor belli birisiyle. Belki hava grubundan birisi bu. Belki su grubundan, çünkü kupası da su, kar, su kartıdır. Evet. Bir ihtimal toprak grubu da olabilir bazılarınız için. Toprak, hava, su çıkmış burada. Şu da hava. Evet. Yani hoşgörü, iyi niyet, iyimserlik, ileriyi görüş ve güzel, e, nasıl diyeyim, iyi niyetleri temsil eder para altılısı. Artık hani e, akış nereye doğru gidiyor enerjitik olarak sevgili teraziler? Güzel, e, güzelliklere olumlu bir döneme, Karşılıklı güzel alışverişlerin olacağı bir döneme, belki hem ticari ve iş anlamında, parasal anlamda hem de belki de e, aile birlikte, e, aileyle olan ilişkiler, sosyal ilişkiler ya da dostluk e, veya aşk ilişkileri tarzında karşılıklı güzel haşır neşir olmalar e, ve gönül zenginliğini yaşamak. E, hatta bugüne kadar belki farkına varmadığınız hayatın kendi içindeki küçük küçük detayların farkına vararak belki de artık bir şükür moduna geçebileceğinizi ve hayattan daha hani böyle zevk alıp hayatın küçük ayrıntılarındaki o güzellikleri de görebileceğinizi, yani hem maddi hem manevi anlamda bir ferahlama, bir genişleme, olumlu bir dönem söz konusu. Zira olumlu etkiler alacağınızın işaretçisi para altılısı bu anlamda. Vallahi çok size de güzel çıktı. Bir tek şu biraz kafamı kurcaladı sevgili terazi arkadaşlarım. O da kılıç dörtlüsü. Çünkü kılıç dörtlüsü, bakın burada bir kalp var ya. Evet. Hani sanki bakın bu kalpten çıkan ip kızın arasında yattığı böyle o, o dikenlerin arasında dikenlere sarılmış o ip. Hala sanki hani e, kurtulamadığınız ya da sizi geçmişte çok kırmış olan, belki de üzmüş olan bir aşk hikayesi ya da yasak bir aşk mevzusu, belki de bir ihanet e, mevzusu sebebiyle <clears throat> evet sanki hani e, kendinizi sevgisiz, sevgiden dışlanmış e, ve e, yalıtılmış ve ıssız e, hissettiğiniz e, bir psikoloji içine de girmişsiniz sanki. Ya yakın geçmişte ya da belki e, şu an söz konusuysa o zaman e, ne demek istediğimi anlayacaksınız tabii ki. Ama işte e, böyle dönemlerde asıl ne yapmak gerekiyor sevgili teraziler? <clears throat> Olup bitenin üstüne tamam üzüntünüzü çekersiniz, e, ağlarsınız, sızlarsınız ama hani bunu da uzatmamak ve kendi içinizdeki o e, masum çocuğun farkına varmak, kendi sevginize, kendi kalbinize sarılmak, kendi kalbinizi iyileştirmek, sizi e, sevenlerin, başka sevenlerin de olduğunu ve olabileceğini de göz önünde tutmak önemli olacaktır. Evet, bir mücadeleli dönem sizi yormuş sanki. <clears throat> Belki de bu bazılarınızın iş konusunda yalıtıldığı ya da işten dışlandığımı desem, iş konusunda bir e, yorulduğu ya da tükendiği bir nokta mı desem. Evet, böyle de bir <clears throat> kendi kozanıza e, dönüş gibi bir e, dönem yaşamışsınız ya da yaşıyor gibisiniz. Henüz böyle bir şey yaşanmamışsa belki ortaya çıkabilir böyle bir şey. Eğer öyle olursa muhtemelen aşk mevzusuyla alakalı bir şey olabilir gibi görünüyor. Ama sonra bakın toparlıyorsunuz kendinizi. Bakın bir buradaki kıza bakın, bir buradakine bakın. Yani bunu izleyen erkeklerse bile hani yine kız olması önemli değil burada. Bir buna bakın, bir buna bakın buradaki figürlere. Okey.
Yani burada hasta gibi böyle e, mücadeleden yılmış, yorulmuş gibi, hani bir tükenmişlik sendromu enerjisi çekilmiş gibi. Evet, köşeye yatmış birisi dinleniyor ya da rehabilite olmaya çalışıyor. Belki dua ediyor, belki meditasyon yapıyor, belki de uykuyla geçiriyor vaktini, okey. Ama bakın burada sizi dimdik görüyoruz. <clears throat> Evet, dimdik, elinizde de kozunuz var. E, aklınız var. Aklınızla kendinizi kurtarıyorsunuz. Ve sonrası güzel zaten bakın. Ve baktığınız istikamet de para altılısı. Karşılıklı güzel alışverişler, belki iyi iş anlaşmaları ya da parayla ilgili e, hesaplara para girmesi olabilir bu. Ama sizin de belki bir, bir yerlere para yatırmanız, para vermeniz olabilir. Yardım, bağış yapmanızı öneririm. Tabii ki para altılısı çıktığı için söylüyorum. Hani candan verme duygusu, illa para olmak zorunda değil bu. Yani sevgi de olabilir, ilgi olabilir. <clears throat> Eşinize, partnerinize, çocuklarınıza, arkadaşınıza, eşinize, dostunuza. Okey? Ya da hiç tanımadığınız birine bir yardım olabilir. Sokaktaki köpeklere, kedilere mama vermek olabilir. Ya da bir yardım kuruluşuna bağış yapmak olabilir. İşte artık imkanlarınız nasıl el veriyorsa yani. Evet, sokaktaki e, kedilere, köpeklere bir su kap koymak olabilir. Yani çok çeşitli yöntemler var iyilik yapmak için. İyiliklerin kartıdır bu ve o iyiliğin size kat kat döneceğini de söylüyor. Ve e, tabii para kartları sağlam ilişkiler kartıdır. Aynı zamanda dediğim gibi hani ilişkilerde de karşılıklı anlayış ve e, sık boğaz edilmeyen bir ilişki modeli de söz konusu olabilir inşallah. E, İlla bir partnerle olmasa bile eş dostla veya aile ilişkilerinde de olabilir bu sevgili teraziler. Ama içinizde arka planda sanki bir aşk özlüyor gibisiniz ve gerçekten aslında şanslısınız. Şans kartı çıktı çünkü kupası. Yani bu hakikaten gönül dünyanızın içsel dışsal hani bir şifalanma dönemine bir başlangıç yaptığınızı ya da yapacağınızı gösteriyor. Şöyle bir e, rehabilitasyon döneminin ardından. Evet, kimileriniz atlatmış bu dönemi sanki ve bir şeyler artık iyileşiyor hayatınızda. Ne güzel. Ay çok harika. Ve bakar mısınız akabindeki kart dimdik görüyoruz sizi. Karizmatik, dimdik, bağımsız, aklını kullanan, aklıyla kendini kurtaran, hatta kendisine danışılan, iş yaşamında iletişim dili kuvvetli olan, kendini kabul ettiren bir tip. İlişkilerde de kendini kabul ettiren ve sağlıksız davranışları onaylamayan bir kadın. Evet.
Kimi terazi erkekleri için böyle bir kadın baskın olabilir hayatlarında. Ama bakın etrafında güzel kartlar var bu kadının. Evet. <clears throat> Ya da bunu izleyen terazi kadınları ise sizin. Yani gayet güzel enerjiler, e, sanki hani iyileştirici ve e, hem duygularınızı hem para dünyanızı iyileştirici enerjiler sizi kuşatacak gibi görünüyor. İnşallah sevgili terazi arkadaşlarım. Hadi bakalım, hayırlısı o zaman. Sizlere de sağlık ve bereket dolu bir Eylül ayı diliyorum. Bye bye.